Şimdi Almanya'da değerli izleyicilerimiz enteresan bir durum var. altmış sekiz yaşında emeklilik konusu konuşuluyor biliyorsunuz. Şimdi yeni bir gelişme var. Federal Meclis'te milletvekilleri şunu konuşuyor. Diyorlar ki emeklilik Almanya'da yetmiş yaşında olsun diyorlar. Ben bu haberi gördüğümde, duyduğumda şunu söyledim. Mezarda emeklilik hayırlı uğurlu olsun. Bu sadece Almanya için geçerli değil. Avrupa'nın pek çok ülkesinde emeklilik yaşının arttırılması şu anda tartışılıyor. Hollanda'da da var, Fransa'da da var. E şimdi baktığımızda o zaman şunu görüyoruz, gözlemliyoruz. yetmiş yaşına kadar sen bu insanları çalıştıracaksın. Sonra üç kuruş emekli maaşı vereceksin. Sonra kendinin kölesi yapacaksın. Ne demek kendinin kölesi? Sosyal yardımlarla yaşamasını sağlayacaksın. Madem sosyal yardımlara muhtaç senin emeklin yetmiş yaşına altmış beş yaşına kadar çalışmış, insanca senin eline bakmadan, yani sosyal yardım almadan bir emekli maaşı vereceğine sen emeklilik yaşını yukarıya çıkartıyorsun. Çünkü çok emekli var. Bütçede açık oluşturuyor sizin kafanıza göre. Emeklilere verilen maaş boşa verilen para olarak görüldüğü için yetmişe çıkartılmaya çalışılıyor. Ama bu insanın altmış beş yetmiş yaşına kadar çalıştığını hiç kimse hesap etmiyor. Çünkü şöyle bir psikoloji var devleti yönetenlere. Hep ver, hep ver, alma, alma yok. Hep verme. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, yetmiş yaşında emeklilik demek mezarda emekliliğin ilk işareti demektir. Yani emekliler, bu anlattıklarım bakın sadece emekliler için değil, şu anda çalışan ve ileride emekli olacak gençler için, orta yaşlılar için, kadınlar için, erkekler için de geçerli bu anlattıklarım. Bunun anlamı şu. Diyorlar ki biz kimseye emekli maaşı vermek istemiyoruz. Ya sen bir insanı yetmiş yaşında emekli edersen bu insana en fazla herhalde Allah uzun ömürler versin de on on beş yıl emekli maaşı vereceksin. O aradaki şu anda altmış beş olan beş yıl daha arttırıldığında o beş yılı da kar olarak görüyor devlet. Alman nüfusunun yüzde yirmi dördü değerli izleyicilerimiz emekliler. Yani ileri yaş grubu.
Bu insanların işte bakımları, hastane giderleri, işte yurtlar var biliyorsunuz. İleri yaşları, yaşlıların bakım evleri vesaire, bu masraflarını ödemek istemiyorlar. Sigortalara baktığımızda, Alman sağlık kasalarına vesaireye baktığımızda da belirli hastalıklarda maalesef ödeme yapmak istemiyorlar. Pek çok kişiyi ölüme terk etmiş vaziyetteler. Avrupa'nın hemen hemen her noktasında böyle. Geçmiş yayınlarımızda ben bunları anlattım. Beni takip edenler bilir. Dedim ki sigorta para ödemek istemiyor sağlık kasaları. Devlet emekli maaşı ödemek istemiyor. Kısacası ileri yaş grubunun bir an önce vefat etmesini istiyor. Yaşlı bir nüfus, beraberinde getirmiş olduğu sorunlar, ekonomik külfet. Onlar öyle söylüyor, ekonomik külfet diyor. Hal böyle olunca da emeklilik yaşını yetmişe çıkarmak istiyorlar. Şimdi biz bunları anlatıyoruz. Bazı izleyicilerimiz diyor ki sen Türkiye'deki emeklilere bak diyor. Evet, Türkiye'deki emeklilerimizin durumu çok kötü. Hepsi için değil ama çoğu çok kötü. Türkiye'de emekli maaşı ortalaması bin sekiz yüz lira. yüz seksen euro bile değil. Bunu biliyorum. Ama ben Avrupa'yı konuşuyorum şu anda. Birileri yorum yapıyor. Bırak sen onların keyfi yerinde. Arkadaşlar inşallah herkesin keyfi yerinde olur. Ben zaten bunu istiyorum. Avrupa'da yaşayan, emekli olan ya da emekliliği bekleyenlerin bir kısmı şunu yapıyor ve yapacaklar. Yılın altı ayını Türkiye'de geçiriyorlar. Niye? Almış oldukları emekli maaşıyla Avrupa ülkesinde geçinemedikleri için Türkiye'ye gidiyorlar. Euro yüksek. Almış oldukları bu emekli maaşıyla Türkiye'de daha rahat geçiniyorlar. Karı koca emekli ise bir şekilde Türkiye'de çok rahat bir hayat yaşayabiliyorlar. Eğer Türkiye'de de evi varsa değerli izleyicilerimiz, Avrupa'ya göre daha iyi bir hayatı, istediklerini yiyorlar, içiyorlar vesaire, daha iyi bir hayatı yaşıyorlar. Bu neyi gösteriyor bize? Avrupa'da emekliye verilen maaşların yetersiz olduğunun bir diğer göstergesi. Tabii ki vatan hasreti ayrı bir şey, Türkiye'de yaşamak isteği ayrı bir şey ama işin bir de ekonomik boyutu var. Bakın ben, bizi takip edenler bilir, zaman zaman sokak röportajları yapıyorum. Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızla konuşuyorum. Şunu söylüyorlar, diyorlar ki Fatih Bey, biz Türkiye'deki insanların almış oldukları emekli maaşlarıyla nasıl geçindiklerini bir türlü anlayamıyoruz diyor. Kısaca anlatayım ben.
Hani Avrupa ile Türkiye'yi kıyaslıyoruz ya bazen. Her konuda değil ama. Diyoruz ki Türkiye'de bulunan emeklilerin pek çoğunun bankaya borcu var. Kredi almış, kredi borcu var. Kredi kartını kullanıyor çünkü para yetmiyor. Almış olduğu emekli maaşıyla geçinemiyor. Hal böyle olunca da hepsi borç bataklığının içerisinde. Pek çok emeklimizin Türkiye'de iki ya da üç tane kredi borcu var. Eşinden, dostundan, çocuklarından yardım alarak geçinebiliyor. Hele bir de Türkiye'de bir emekli eğer kiracıysa ve başka bir geliri yoksa yaşayan bir ölü demektir. Evet, kusura bakmayın, ekonomik olarak yaşayan bir ölü demektir. Emekliler dünyanın pek çok noktasında olduğu gibi Türkiye'de de almış oldukları maaşlarla ne alıyorlar? Sadece ve sadece gıda ürünleri alıyorlar. Gıda ürünleri son bir yıl içerisinde Türkiye'de en az yüzde otuz civarında arttı. Ama emekli maaşlarına son yapılan Temmuz zammı yüzde altı nokta yetmiş beş. Ortalama maaş bin sekiz yüz lira Türkiye'de emekli maaşı. Bu parayla bankaya borcunu mu ödeyeceksin? Kiranı mı ödeyeceksin? Evinin mutfak ihtiyacını mı karşılayacaksın? Ne yapacaksın? Türkiye'de en ucuz etin kilosu şu anda seksen beş doksan lira. Emekli almış olduğu bu maaşla sizce et, kıyma, tavuk neyse işte alabilir mi? En ucuz tavuğun kilosu şu anda yirmi beş ile otuz lira arasında. Eskiden insanlar tavuk alırdı ama özellikle bu koronavirüsten sonra Avrupa'nın pek çok noktasında olduğu gibi Türkiye'de de fiyatlar aldı başını gidiyor. En ucuz marketler, yani Almanya'daki Aldi gibi Türkiye'de BİM, A yüz bir, Şok marketler var biliyorsunuz. Bu marketler bile lüks oldu. Almanya'da Aldi de lüks oldu. O diğer marketler de lüks oldu. Artık ucuz market yok. Fiyatlar aldı başını gidiyor. Eskiden vatandaş bu BİM'e, A yüz bire gittiği zaman diğer daha büyük marketlere göre daha az para ödüyordu. Ama şimdi baktığımızda Avrupa'da ucuz market olarak bilinen marketlerdeki fiyatlar nasıl arttıysa Türkiye'de de arttı. Bir de Türkiye'de ve Avrupa'nın pek çok noktasında fırsatçılık durumu söz konusu. Ya bahçede yetişen maydanoza bile son bir yıl içerisinde yüzde elli zam yapmışlar. Çiftçiye soruyoruz. Sen para kazanıyor musun? Hayır, kazanmıyorum diyor. Kim kazanıyor? Marketler kazanıyor.
Avrupa'nın pek çok noktasında olduğu gibi Türkiye'de de kartel durumu, marketlerin kartel durumu, tekel oluşturmuşlar. Fiyat bu diyorlar. Biz bu fiyata satarız diyorlar. E nereye gideceksin? Gidecek yerin yok. Mecburen alacaksın. Yani birileri bir şey üretiyor. Mesela arabaların fiyatları uçtu Türkiye'de. Evlerin fiyatları uçtu. Tamam, hadi diyelim ki arabalar euro ile euro arttı, fiyatlar arttı. Kardeşim, maydanozun nesi euro ile da sen yüzde elli zam yapıyorsun? Merak ediyorum. Su Avrupa'dan mı geliyor? Suyu euro ile mi alıyorsun? Maydanozun tohumu Amerika Birleşik Devletleri'nden mi geliyor? Kanada'dan mı geliyor? Avustralya'dan mı geliyor? Nereden geliyor? Bu kadar fiyatı arttırmanın gerekçesi nedir? Bir kişi bana söylesin. İşte biz buna fırsatçılık diyoruz. Emekli, dar gelirli vatandaş maaşını aldıktan bir hafta sonra cebinde beş kuruşsuz kalıyor. Markete gidip et alması imkansız diyoruz. E tavuk pahalı. E sebze meyve yesin diyoruz. Domatesin kilosu şu anda Türkiye'de altı buçuk yedi lira. Geçen yıl üç buçuk liraydı. Şimdi birileri bunu fırsata çevirmiş vaziyette ve maalesef ve maalesef değerli izleyicilerimiz, hayat Avrupa'da olduğu gibi bizim ana vatanımızda da her geçen gün daha da zorlaşıyor. Maalesef böyle bir durumla karşı karşıyayız. Onun için diyoruz ki Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, Belçika'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da, Norveç'te, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Kanada'da, Avustralya'da ve dünyanın daha pek çok ülkesinde yaşayan vatandaşlarımız gerçekten eğer dar gelirliyse önümüzdeki günlerde onları daha büyük sıkıntılar bekliyor. Birileri bütün dünyadaki bu dengeyi aynı anda nasıl bozabilir, nasıl fiyatları yukarıya çıkartabilir? Bu bir tesadüf mü? Bununla ilgili yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Sizden ricam şu, bu yayınımızın altına bu konuyla ilgili lütfen görüşlerinizi ifade ediniz. Çünkü anlatıyoruz, diyoruz ki fiyatlar bunlar. Son bir yıl içerisinde bu kadar arttı. Devletler bir şekilde vatandaşa yardım etmek istemiyorlar. Şimdi bunu anlatıyoruz. Almanya'dan bahsediyoruz. Fransa'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan, dünyanın en zengin ülkelerinden bahsediyoruz. Yani ben Papua Yeni Gine'yi anlatmıyorum. Kenya'yı, Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ni, Nijerya'yı falan anlatmıyorum. Gelişmiş ülkeleri anlatıyorum. yüz yılda bir görülen böylesine zor bir dönemde vatandaşına yardım etmeyeceksin de ne zaman yardım edeceksin? Çocuk parası yüz euro dediler, yalandan bir para veriyorlar işte. yüz euro dediler, o kadar bir sefere mahsus. Markette, çarşıda fiyatlar yüzde otuz artmış. Sosyal yardımlar yerinde sayıyor.
Şimdi Almanya gibi dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesi şu anda yardım etmeyecek, ne zaman yardım edecek gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi bizimle paylaşın. Videomuzun altına yazmanızı rica ediyorum. Ayrıca değerli izleyicilerimiz, bizlerin daha geniş kitlelere ulaşması için kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Yayını eğer beğendiyseniz lütfen like yapın, beğenin ve kanalımıza abone olun. Varsa bir eksikliğimiz lütfen onları da yazın. Memnun oluruz. Eleştiriye her zaman açığız. Saygı, sevgi içerisinde küfür, hakaret olmadan sonuna kadar bizi eleştirebilirsiniz. Size saygı duyarız. Ayrıca teşekkür ederiz. Abone olmak ücretsiz. Like yapmak bedava zaten. O da ücretsiz. Sizden ricamız bu değerli izleyicilerimiz. Bazı izleyicilerimiz yine bize soruyorlar size nasıl katkı sunabiliriz diye. Videonun altında ya da canlı yayınlarımızda altta katıl butonu var. Ona basarak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden bizi destekleyen tüm izleyicilerimize, dünyanın dört bir yanındaki izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Canlı yayınlarımızda yine sohbet yap-, yapmış olduğunuz yerde sohbete yazı yazmış olduğunuz yerin sağında bir dolar işareti var. Ona basarsanız orada süper sticker diye bir sekme var. Ona da basıp bize katkı sunabilirsiniz. Bize katkı sunan bugüne kadar tüm izleyicilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Sizlerin katkısı sayesinde.